Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de Fall Guys oynayacağız ve ya bu kanalda ilk defa Fall Guys çekiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha önce Fall Guys çekmemiştim. Bu o yüzden ilk videom oldu. O yüzden de bir kereliğine de çekeyim dedim de o yüzden. İşte başlıyoruz arkadaşlar. Size biraz oyunu anlatayım. Oyun 32 kişiyle başlıyor ve birinciye kadar bitiyor. Ve işte böyle oyun başlamadan önce bu tür parkurlar veriliyor. Parkurları geçip sona kadar gidiyoruz. Ve sol üst ya da sağ üst köşede de kaç kişinin bitirmesi gerektiğini söylüyor. O da qualified. Elenen ise eliminated diye yazılıyor. Eğer geçerseniz bir üst tura atlarsınız. Ama yenilirseniz direkt oyundan atılırsınız. O yüzden biz de bir de eğer yarışı nasıl bitirirsek ödüller de veriyorlar. İşte başlıyoruz. İşte bu tür zorluklu şeyler var arkadaşlar. Hop. Mesela böyle yumruklar var. Bakın 23 kişi bitirebilir diyor. Tamam. Şuradan geçelim. Şöyle. Tamam. Tamam. Geçtim. Şimdi son engel. Son bitiren ben olmalıyım. Evet, qualified. Kazandık arkadaşlar, kazandık. Son anda. Son anda kazandım. Tık. Vallahi ucu ucuna kazandım. Kamdaki bir kişi neredeyse bitiriyordu. Sıradaki gelsin hadi. Ha, bunda da böyle kayacağız anlaşılan. En sona gitmeye çalışacağız. Herhalde öyle bir şey. Ama şu engellere takılmamamız gerekiyor. Sanırım öyle bir şey. Hızlı kay. Bakın arkadaşlar, speed slider diyor. Yani hızlı kaydırak. Yani hızlı olmalıyız. Şu an bunu sadece az kişi bitirebilecek. Kesin. En az bir 9-8 kişi der. Yok, 14 kişi dedi. Tamam. Şöyle. Eyvah. Ya. Hop.
Hı, hı. Yok, oraya atlayamıyorum. Hı. Hı. Çok iyi. Çok iyi. Oh. Allah. Ya hayır ya. Harika. Neyse, çıkıp bir daha oynayalım. Bizim karakterimiz bu arkadaşlar. Yeşil kafasında kırmızı kask var. Sıradaki tura geçiyoruz. Geçiyoruz. Arkadaşlar ilk oyunu geçtik de ikinci oyun zordu. Sıradaki geliyor. Bekleyelim. Yeni yarışma başlıyor. Unutmayın arkadaşlar, dediğim gibi bu oyun sadece 32 kişiyle oynanıyor bir tur. Birkaç tur oynanıyor ve son final her rounduna kadar gidiyorsunuz. How to play, how get the optical list and reach the finish line. Böyle paket maket var. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz. Hadi açılsana. Bu sefer daha dikkatli olmalıyım. Çünkü zor oluyor. Arkadaşlar şurada dikenli mor bir şeyler var ya. Herhalde onlara dokunmayacağız. 21 kişi bitirecek değil mi? Gitti. Çok iyi. Hop. Hop. Ya. Ya. Benim dokunduğum her paket hep parçalanıyor. Hı. Hı. Yine kayma. Hı. What? Tamam. Au. Toplar. Bunları değmemeliyiz.
Çok iyi. Tamam. İyi gidiyorum. Av, böyleyken de yürüyemiyorum. Au, bu çok zor olacak. Tamam. Hızlı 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 hızlı. Ya. Tamam. Tamam. Tutundum. Üçüncü bitirdim. Qualified. Çok iyi. En azından üçüncü bitirdim. Bir diğerlerini izleyelim. Bakın arkadaşlar. İlk oyunu bitirdiğinizde böyle bitiremeyen diğer arkadaşlarınızı izleyebilirsiniz. Bakalım. O da bitirdi. 6 kişi daha bitirmesi gerek. O da bitirdi. Bir kişi daha lazım. O da bitirebilir. Aa, o bitiremedi. Peppi 2020 diye biri bitirdi. %20 almışız. 21 kişi kaldı. Devam ediyoruz. Hı. Ne geldi? Survival. Hayatta kalma. <sighs> Sanırım arkadaşlar hani şuya alttaki pembe şeyler var ya, onlara düşmeyeceğiz. Bir de platformun üzerindeki şu pembe pembe şeyler var ya, onlara takılmayacağız. Onlara dokunduğumuz an eleniyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Çok zor olacak. Şöyle geçeyim.
Tamam. 3 kişi daha elendi mi? Tamam. 2. Hayır, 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 hayır. Bir kişi daha elensin hadi. Evet, evet. Evet. Yes be. Zor oldu ama yaptım. 14 kişiyiz, bu herhalde final olacak. Çünkü az kişi kaldık. Final round diyecek herhalde. Bakalım ne diyecek. Survival. Hayatta kalma. Bunda dikkatli olmalıyım. Küçük bir platform. <sighs> Hadi bakalım. 5 kişi eğlenecekmiş. Daha kimse eğlenmedi. Uf. Ucuz atlattım. Ucuz atlattım. Dikkat, dikkat. Bu çok zormuş. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hadi ya, 3 kişi daha eğlense bari. Çok zormuş. Evet, qualified. Yine kazandık, yine. Ter içerisinde kaldım ama zormuş. Ama artık finaldir bu. Burada çok iyi ilerledik. Hadi sıradaki neymiş? Final round. Oo. Points. Bu sefer hayatta kalma değil, ölürsek yeniden canlanıyoruz. Sonuna kadar gitmemiz gerekiyor. Biraz zorlanacağız anlaşılan bunu. Çünkü sadece bir kişi bitirebilecek.
Sakin ol. Başladı. İlk kim bitirirse o kazanır. Tamam. Ya hayır. Çok zormuş. Zor olduğu belliydi. Ya. Tutundum, tutunmuştum. Nereye gidiyorum ben? Hadi ya. Zıpla. Ucuz atlattım. Ya hayır ya, hayır ya. Kim kazandı? Bombi kazanmış. Tebrikler. Tebrik ederim Bombi. Neyse olsun ama finale kadar gelmiştik. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tür parkurlu ya da farklı oyun serilerinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.